Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâle Allahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ teqrabû mâlel yetîmi illâ billetî hiye ahsenu hattâ yebluğa eşuddah ve evful keyle vel mizâne bil kıst. İlâ ahiril âyet. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü Kur'an'da Adab-ı Muaşerat programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim sayenizi meşhur, zembinizi mağfur, amellerinizi, amellerimizi makbul eylesin. Evet hocam, bu bugünkü cuma günkü Adab-ı Muaşerat dersimizde ölçü ve tartıda adab-ı muaşerat, onun üzerinde duracağız. Rabbim bana anlatmayı ve anlattığıyla amel etmeyi, size de dinlemeyi ve dinlediğiyle amel etmeyi nasip eylesin. Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ Karibe yakrabu fiili, bazı kelimelerin, bazı cümlelerin, bazı yasaklanmaların ama öyle enteresan bir kelime ki başında kullanılıyor. Yapma demiyor, yaklaşma diyor. Mesela وَلَا تَقْرَبُوا zina. Örnek olarak söylüyorum. Burada ayetin başlangıcında yetim malından bahsederken geliyor. وَلَا تَقْرَبُوا اَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانِ بِالْقِسْطِ takdirinde ayeti celile. Ve avful keyle vel mizane bil kıst yukarıya, yukarıya bağladığımız zaman ölçü ve tartıda hile yapmaya yaklaşma, adil ol. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de Peygamberimiz Efendimiz buyuruyorlar ki mealen hadisi şeriflerinde, nasıl tartılıp alınmasını istersen öyle tart ver. Nasıl tart, e, ölçüp de kile var ya, ölçeklerle ölçüp alım alacağını istersen öyle de ölç de ver. Yani şu atasözünü adeta Allah Resulü bize söylemiş oluyor. Diyor ki iğneyi kendine, çuvalduzu başkasına batır. Yani sen nasıl olmasını istiyorsan karşındakine öyle düşün. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, yine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz Efendimiz üç günah var ki arş-ı alayı titretir, tir tir titretir buyuruyor mealen hadisi şeriflerinde. Bunlardan bir tanesi de o tartı tartıldığı zaman hile yapılırsa onun da günahı arş-ı alayı titretir. Yani bir yerde kulun hakkını gasp etmiş oluyorsun. Bir yerde başkasının hakkını almış oluyorsun. Başkasına zulmetmiş oluyorsun. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, bakınız, birkaç olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Biz ölçü tartı dediğimiz zaman sadece teraziyle tarttığımız, efendim kantarda tarttığımız, başka şeylerde tarttığımız ölçü ve tartıları alırız. Bu o kadar geniş bir saha, o kadar geniş bir şey ki, örnek olarak söylemek istiyorum. Bir komisyondasınız, o komisyonda sınava girenler var. Onları tartıyoruz ve ölçüyoruz. Orada arzu isteklerimize, iştiyaklarımıza, karşımızda sınava giren insanın duygu ve düşüncelerine, efendim kendi hırsımıza yenik olup onu tartarken hile etmememiz, taraflı davranmamamız lazım. Bu bir. İki, İnşaat yapıyoruz, ölçü koyulmuş, işin ehli diyor ki, örneğin deprem bölgesindeyiz, demir bir metrekare inşaata kırk kilo, otuz beş kilo demir kullanacak, kullanılacak, C yirmi beş, C otuz, C kırk beton, ne, ne söylemişse. Biz C kırkın yerine C yirmi beş kullanırsak, otuz kilo demirin kullanılacağı otuz beş kilo, kırk kilo demirin yerine yirmi beş kullanacak olursak, ölçü ve tartıda hile yapmış oluruz. İkinci örnek. Üçüncü örneğe bakıyoruz. Böyle kapla ölçüp de verdiğimiz şey, alırken tepeli olmasını isteyip, efendim verilirken düz yapıp efendim verdiğimiz zaman yine karşımızdaki insanın hakkını gasp etmiş, almış oluruz. Şimdi ayetlere baktığımız zaman birkaç peygamberin kavminin helak oluş sebepleri, helak oluş sebeplerinden bir tanesi ölçü ve tartıda hile yapmalarıdır. Ve ya kavmi evful keyle evful mikyale vel mizane bil kıst. Evful keyle vel mizane. Başka başka ayetler var. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman bakıyoruz ki bir kavim bile, bir millet bile, bir topluluk bile bundan helak olmuş. Bize baktığımız zaman kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, biraz önce anlattığımız olaylarda elli, kırk, kırk kilo, otuz beş kilo yerine yirmi beş yaparsak, efendim demir kullanırsak, C kırk yerine yirmi beş kullanırsak ölçüde ve tartıda hata yapmış oluruz. Şu konuyu az öz toparlayıp şöyle kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim bitirmek istiyorum. Hangi konu olursa olsun, işin uzmanı neyi ortaya koymuşsa ona uymamız lazım. Mesela üç kiloluk, beş kiloluk teneke. Tepeli olması istenmişse alırken biz öyle istiyorsak tepeli olarak vermemiz lazım. Bir tartıda efendim bir kilonun yirmi gram üstünde veya yirmi gram altında, e, altında değil üstünde olmasını düşünmemiz lazım ki arş-ı alayı titreten günahlardan biri de o terazinin dilinin oynamasıdır. Hülasa nasıl almak istiyorsak öyle satacağız. Nasıl olmasını istiyorsak öyle olduracağız. Başka derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi efendim hilesini altına gizleyip efendim üstüne şey hayır. Kurusu üstünde, yaşı altında. Efendim enteresan enteresan hilebazlıklar yapmayıp ölçü ve tartıya dikkat edeceğiz. Çünkü kainat bile bir ölçünün üzerinde durduğunu unutmayacağız. Allahu Teala ve akimul vezne bil kısti ve la tuksirul mizan vel arda vada'aha lil enam. Kainata baktığımız zaman her şey bir ölçü üzerinde, adil bir şekilde her şey yerli yerinde. O vakit biz de yaptığımız işlerde, ölçümüzde, yani şeyli olan ölçekle aldığımız şeylerde nasıl alacaksak öyle ölçüp vereceğiz. Bir. İki, nasıl tartıp da alınmasını istiyorsak öyle tartıp vereceğiz. Üç, sattığımız şeyin hilesini gizlemeyeceğiz. Alt neyse üst o olacak, üst neyse alt o olacak. Geldik dört, yemin ederek, yemin ederek bir şeylerin satışına, efendim e, karşımızdaki kişinin aldatılmasına sebebiyet vermeyeceğiz. Şunu unutmayacağız ki Allah'tan gizli hiçbir şey yok. Her şey Allah'ın gördüğü, her şey kiramen katibin meleklerinin yazdığı şekilde karşındaki insanı aldatabilirsin ama Allah'ı aldatamazsın. Bu duygu ve düşüncede ölçümüze ve tartımıza dikkat etmemiz lazım diyorum. Cumanız mübarek olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.